Değerli arkadaşlar, evet bir tane katip istiyoruz. Emin Bey oylamayacağım ya. E bekle bir dakika bekle.
Sunumumuzu yapalım diyor. Sunumumuzu yapalım. Biz oylamaya yapmayalım.
Yok, sunumu ben yüzlerine yapmak istiyorum ya.
Ya yüzlerine ondan kaçtılar zaten yani.
Evet. Değerli arkadaşlar, dörtte birden az olduğu için çoğunluğumuz bu şekilde devam edemeyeceğiz. Ben sevgili Ankara halkına şunu söylemek istiyorum. Daha önce faaliyet raporunda aynısı yapıldı. Çoğunluğa dayanarak bütün belediye başkanları dahil normalde saat dörtte başlayan toplantı ertesi gün sabah altıda yedide zor bitirildi. Oysa grup başkanları konuştuktan sonra ikişer üye daha söz alıp bunu bitirebilirdi. Yine aynı şekilde bütçe konuşmalarında bütün belediye başkanları zaten bütçe kendi bütçelerinde konuşmuş olmasına rağmen sadece beni konuşturmamak için sordukları sorulara benim cevaplarımı Ankara halkının duymaması için aynen faaliyet raporunda yaptıkları gibi sabah altıya kadar sürdürmek istediler. Ben kendilerine mesaj attım. Eğer böyle yaparsanız sizin asıl gaye, yani siz iyi niyetli değilsiniz. Ankara halkının sizin bana sorduğunuz sorulara cevap vermemi duymasını istemiyorsunuz. Bu nedenle kendilerine bütçeyi oyladıktan sonra bugün sunum yapacağımı bildirdim. Tabii toplantıyı sabote etmek, söyledikleri yalanların, iftiraların ortası, ortaya çıkmasını, çıkmasından korkuyor olabilirler.
Şimdiye kadar belediye meclisinde başladığımızdan bugüne kadar soru önergelerinin ve taleplerinin hepsi biz gündeme başlamadan verildi. Şimdi ise gündemin maddeleri konuşulduktan sonra müdahale etmek istediler. Muhtemelen bu toplantının yapılmasını istemiyorlar. Ama hazırladığım sunumun ve verdiğim cevapların Ankara halkının, sadece Ankara halkının değil, Türkiye'nin duymasını sağlayacağımdan, herkesin sağlayacağımdan kimsenin şüphesi olmasın. Burada çoğunluğa dayanarak bir şeyler yapılmak istenebilir. Ama demokrasi böyle bir şey değildir. Herkes kendi yetkisini kullanır. Ben de kanunun ve belediye çalışma yönetmeliğinin bana verdiği yetkileri kullanıyorum. Dolayısıyla sadece ortaya anlaşılmaz bir şeyler koyup bu ne oldu diye soru sorup arkasından da bunun cevabını almadan ortadan kaybolmak. Ertesi gün de sabah gece ikiye üçe kadar toplantıyı sürdürdükten sonra bizim açıklamamızı bir dahaki meclis toplantısını yapacağımızı söyleyince bu kez de basına Mansur Yavaş cevap veremedi diye konuşmak. Bunlar hiç siyaseten ahlaki şeyler değildir. Yok, artık ara veremeyiz. Artık ara veremeyiz. Çoğunluk azalmıştır. Söyle Emin Bey. Öyle mi? Peki. Bir talebe göre beş dakika ara verin dediler. Biz de beş dakika şimdi ara veriyoruz. Eğer karar yeter sayısı bu şekilde e, olursa devam edemeyeceğiz. Ama olmaz, e, çoğunluk tekrar sağlanırsa devam edeceğiz arkadaşlar.